Kaybedenini açıklayacağız ve acı biber yedireceğim. Çabuk söyleyin.
Bir daha yapalım, bir daha yapalım baba.
Hadi son tur, çabuk olun. Acı biber geliyor bu sefer kaybedene.
Ama ben yapmadım.
Hazal sayıyor bu sefer Meryem.
Ama
Tamam, bunu o saysın, bir dahakini sen say, tamam mı? Şimdi acı biber geliyor arkadaşlar, son tur. Kırmızı ışık, yeşil ışık diyorsun Meryem.
ama ben sayacağım.
Arkadaşların yanına git hey. Hadi çabuk.
Kırmızı ışık, yeşil ışık. Yazık. Hayır. Yazık. Geldi kafa.
Vay, bir dakika. Taha acı biberi sen yiyorsun güzelim.
Yo, ben yemiyorum.
Evet.
Ama ben bir daha ama, ama bir daha dur ver. Bir daha var yapacak ondan sonra.
Siz çok hızlı sayı geliyorsunuz ama.
O zaman yavaş.
Hazal ve Meryem ikisi aynı anda kırmızı ışık, yeşil ışık diye sayıyorsunuz. Geride kalan oyunu kaybediyor. Bir, iki, üç. Kıvıldadın. Çabuk gel. Çabuk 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 çabuk. Tamam, yandın yandın de yandın. Hadi o da yandı. Şimdi oyunu kim kaybetti ya? Ben yeni bir şey anlamadım. Hareket etti, gördüm gördüm.
Ama Meryem bitti beni.
Bana ne? Meryem bitti veya itmedi. Sonuçta hareket ettin mi? Ettin. Şimdi bana acı biberi kim yiyecek onu söyleyin.
Meryem yiyecek. Meryem yiyecek. Meryem yiyecek.
Hazal, Eylül koş, acı biberi getirin gelin poşetten. Çabuk.
Biberi. Meryem yiyecek. Meryem yiyecek acı biberi.
Meryem yiyecek acı biberi. Abisi gerçekten Meryem mi yiyecek?
Meryem yiyecek. Oyunu kaybedeceğim.
Hadi gelin gelin, acı biber geliyor. Çabuk getirin.
Ver.
Bana vereceksiniz. Hayır. Bir dakika.
Meryem yiyecek.
Acı biberimiz de geldi arkadaşlar.
Meryem yiyecek.
Kim yiyor acı biberi?
Ben yiyorum. Ben yiyorum.
Evet. Acı biberi Taha yiyor. Taha tut.
Ben yiyorum.
Tut Taha'cığım.
Ver ver. Ama büyüklerin ocağımız çok
Yarısını yemen yeterlidir.
güzel.
Taha acı biber yiyor arkadaşlar.
Bir tane daha ver.
Hayır.
Ben de, ben de.
Yedin mi? Sen de yiyeceksin.
Ver bir tane daha yiyeceğim.
Bir dakika Taha. Hayır, yeter bir tane.
Ben de yaptım.
Ne? Sen de yiyeceksin.
Ben de.
Taha yedi, sen de yiyeceksin.
Ben de yapıyorum. Ben bir tane daha yiyeceğim.
Çabuk sen de bir tane.
E topun sahibi kim?
Şimdi bu ceza olmadı ki, ödül oldu.
Meryem.
Sen de bir tane alıyorsun. Dur bir dakika, Hazal'ım bu.
Ben ne yiyeceğim bir tane ya? Ver bana bir tane daha.
Sen de bir tane, ama bu ceza olmadı.
Bu topun sahibi Meryem Şura.
Isır bakayım. Topu, ay evet, oyunu kazanan da Meryem. Aa, bu kızlar acı biber yiyor arkadaşlar. <laughs>
Arkadaşlar bakın.
Ama ben size acı olduğunu söylemiştim.
Arkadaşlar bakın.
Sen yiyebildin mi? Ye bakayım. Ağzında göreceğim, ısıracaksın. Ağzında yiyeceksin, ısır. Bakayım.
Bak.
Evet yiyor. Sen ye bakayım. Daha büyük parça.